Kardeşlerim fakirlik ve zenginliğin, iyilik ve kötülüğün savaşı. Yapımda her birinin altında pek çok hikaye olan onlarca karakter var. Bu hafta kardeşlerimin genç oyuncularına mikrofon uzatıyor ve zengin tarafı temsil eden kolej çocuklarını tanıyoruz. Kardeşlerim de Akif Atakul'un oğlu Doruk olarak izlediğimiz Onur Seyit Yaran'dan canlandırdığı genç adamı dinleyelim.
Geleceği her şeyi onun adına planlanmış. Ona pek fazla düşünme fırsatı verilmemiş. Babası her şeyi, her şeyi onun için planlamış. Yurt dışında eğitimini aldırmış. Okuldan sonra şirkette yeri hazır. Böyle rahat bir karakter. Ama tabii sonrasında hayatına girecek bir insandan sonra hayata karşı bakışı birazcık değişiyor. İnsanlara karşı biraz fikri değişiyor. Ve biraz daha ılıman birisi oluyor.
Şu an bütün sinirim geçti biliyor musunuz? Şu zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Uuu. Gurur mu yaptın sen? O zaman kapımıza gelip para istemeyecektiniz. Hatırladın değil mi beni? Siz babamdan para dilenirken ben arabada bekliyordum.
Onur Seyit Yaran kendisinden çok daha genç bir karaktere hayat veriyor. Hemen soralım, kolejli bir genci canlandırmak nasıl bir his?
Baba ben üniversiteden mezun olalı zaten üç sene falan oldu. E, lisede bir dört sene oradan bayağı bir süre önceydi benim için. Yani zaten tekrar sınıfa girdiğim zaman çok garip hissettim kendimi. Sırada oturduğum zaman falan dizlerim kalk, kaldırıyor masayı falan. Yani boyum çok uzamış bir lise öğrencisine göre. Çok değişikti benim için ama tabii ki çok güzel burada olmak.
Garson!
Doruk.
Ne var? Garson değil mi?
Devam edin hadi.
Geliyorum.
Sürekli sataşıyorsun, yapmasana ya.
Melisa bir şey yapmıyorum, saçmalama, abartma. Neyimi itici buluyorsun sen söyle.
İyi bir değilsin.
Evet, bu doğru. Ama iyilik salakça bir şey bence. O yüzden sürekli kaybediyorlar.
Recep Usta, Doruk'un en yakın arkadaşlarından Berk olarak karşımıza çıkıyor.
Berk e, kendi içinde savaşları olan, biraz psikolojik sıkıntısı olan bir karakter bana göre. Hiçbir zaman yargılamadım onu, hala da yargılamıyorum. Ama büyük bir sevgiye açlığı var. E, sevgiye aç bir karakter ve bunu yakın çevresinde kim varsa onlarla e, edinmeye çalışıyor. E, Doruk var en yakın arkadaşı, e, kardeş gördüğü, çok yakın gördüğü. Ve Doruk'un kardeşi Melisa'ya aşık. E, ondan çok hoşlanıyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde aralarındaki ilişki nasıl olacak? Hani bunlar parayı verecekti bugün, unuttun mu?
Hayır, unutmadım tabii ki.
E o zaman ne bekliyoruz? Gelmişler burada partiliyorlar, biz de seyrediyoruz. Melisa'nın dibinden de ayrılmıyorlar hiç. İyice sinir oldum.
Oğlum şu kız seni kesiyor galiba.
Arkama bakmadan kaçarım kanka, bak çok net. Çok net.
İzlediğimiz bölümlerden gördüğümüz kadarıyla Berk kötü bir çocuk.
Neye göre, kime göre iyi ve kötü olduğunu ayıracağımıza bağlı. Bence hepsinin, Berk'in de dahil olmak üzere çok çıkar noktaları var. Yani edinmek istediği bir güç var. Bu güç kimine göre kötü, kimine göre iyi olarak yorulabilir ama bence gerçekten özünde çok iyi bir karakter.
Berk'le benzer yanlarınız var mı?
Çok yakın bulduğum güzel bir özelliği var. Berk'in de hayattaki genel amacı güç, Recep'in de genel amacı güç. Ve ikimiz de güce giden yolda gayet çabalıyoruz ve gerçekten inanarak, güvenerek, emin adımlarla amacımıza ulaşmaya çalışıyoruz.
Bak şimdi bak. Ne? Acıkmışlardır ama bunlar değil mi? Değil mi? Hadi yiyin yiyin, afiyet olsun hadi. Hadi yiyin yiyin hadi afiyet olsun yiyin ya. Yiyin, boş durmayın yiyin hadi. Hadi.
Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisiyim. Ben Kadir. Deli Kadir ulan. <laughs>
Kolejin popüler kızı Harika'ya hayat veren Gözde Türker'in yanındayız. Harika oldukça şımarık ve bencil bir kız.
Yani şöyle söyleyeyim, çok gerçek bir insan Harika. E, hayatta her zaman gördüğümüz, aslında ön yargıyla baktığımız, dışarıdan belki sevmediğimiz, belki itici bulduğumuz bir karakterin altında yatan hikayesi. Aslında hepimizin hatalarının birleştiği bir nokta. Yani e, herkese çok ortak hikayesi var Harika'nın.
Önemli değil Melisa. Umurumda değil. Dikkate almıyorum onu.
Gerçekten. Acaba bir de şey mi desem, e, neydi? Kötü söz sahibinindir. Hani böyle daha klişe olur. Hı? Bayıksın ya çünkü.
Hadi siz de gidin evimden hadi. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Evimden derken şu kızın çıktığı şeyden mi bahsediyoruz?
Evet.
Okulun zengin ve yakışıklı ismi Doruk'un genellikle ezmeye çalışan taraf olması izleyicide tepkilere yol açacak gibi görünüyor. Bu durumu Onur Seyit Yaran'a sorduk.
Ben çok keyif alıyorum bu arada. Yani bir daha başlasak şu işe tekrar Doruk olmak isterdim herhalde. Çünkü çatışmanın başladığı yerde olmak, o işin kötüsü olmak biraz kıymetli hissettiriyor. Yani o çatışmayı başlatan olmak güzel. Tabii ki çok eğleniyorum. Biraz da bunu karikatüre çeviriyoruz. Biraz daha farklı hale getiriyoruz falan. Gayet keyifli oluyor benim için. Tabii seyirci aynı şeyi düşünecek mi bilmiyoruz, bakalım.
Bütün borcunuzu sileceğim. Tek bir hareketinizle borç morç kalmayacak. Ne dersiniz?
Ne yapacağız?
Şimdi şöyle. Siz beş dakika boyunca sehpa olacaksınız. Biz de ayaklarımızı uzatacağız. Sevgilime mi asılıyorsun sen?
Yo. Ödev için konuşuyorduk.
Anladım.
Ayakkabımı bağla. Eksi beş yüz.
Kolej sekansları kardeşlerime hareketlilik kazandıracak sahnelerle dolu.
Kolej sahnelerinde tabii daha çok genç tarafını gördüğümüz için e, zengin ve fakirlerin çatışması, e, onunla birlikte belki birbirleriyle kaynaşması ya da zıtlaşması, bunların hepsini bir arada göreceksiniz. Her bölüm gitgide e, artacak e, bir şekilde.
Kolej dışına çıktığımızda büyük bir dram var. Koleje girdiğimizde ise bambaşka bir hayat e, izleyiciye aktarılacağını düşünüyorum. E, koleji izledikleri zaman bence eğleneceklerini düşünüyorum. Farklı hikayelerle tanışacaklar.
Relax canlar. Biz de dünyalıyız. Artık aynı okuldayız.
Şaka gibi ya.
Oğlum yürü hadi ya. Yapma şunu ya.
Oğlum dur ya, ortama bir sıcaklık katayım dedim.
Sevgilisi var mı acaba?
Bence sen hiç o toplara girme. Bu okuldakilere benzemez. Terslersen üzülürsün.
Pardon? Nasıl yani, tam anlamadım da. Şimdi ben bu varoşların prensine ilgi göstereceğim. O da beni tersleyecek, öyle mi?
Genç oyuncular kardeşlerim kadrosunda oldukları için oldukça keyifliler.
A T V'de olmak tabii ki çok güzel. Beni çok heyecanlandırıyor. Kendimi daha vitrinde, daha fazla izlenilebilir bir yerde gibi görüyorum. Mutluyum, çok heyecanlıyım.
Gerçekten çok şanslı hissediyorum. Yani öyle bir projedeyim ki, kastı öyle güzel yapılmış ki. Gerçekten o abilerim, ablalarım, kardeşlerim o kadar güzel, o kadar tatlı insanlar ki. Yani onlarla çalıştığım için gurur duyuyorum gerçekten. Çok mutluyum aynı ekipte yer aldığım için.
Çok mutluyum açıkçası. Hem güzel bir ekiple çalışıyoruz. Yapımından kanalına, oyunculardan teknik ekibe herkes çok tatlılar. O yüzden çok mutlu ve şanslı hissediyorum. Sıcak bir ekip var.
Kardeşlerim A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Kardeşlerim A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey ise Dizi T V'de.
Kardeşlerim dizisi A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Dizi A T V'de izlenir. Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.